Merhaba arkadaşlar. Hmm, Bugün sizlerle birlikte eee Plague Anarchy eee Plague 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 Anarchy nokta org diye bir tane sunucu var arkadaşlar. Arkadaşlardan izin alıp çektik. Kuruculardan izinleri var. O yüzden. Aslında izinleri yok da ben öyle diyorum sıkıntı çıkmasın diye. Ben şifremi gireyim. Zaten isteyen girebilir. Arkadaşlar bana Evet arkadaşlar, arkadaşlara bildirdim. Arkadaşlar böyle sunucu. Sunucudaki amaç ne biliyor musunuz? Anarşi. Ee, millet kendi base'ini yapıyor. Ölmemek için tabi. Bak ben istesem hile açarım ben burada. Hile serbest, flyzer serbest. Bu fly, bu hile muhtemelen fixlenmiş ama ama burada böyle ne bileyim. Zaten oyunda plugin de eklenmiş gibi. Bakabiliyor muyuz? Yok, bakamıyoruz. Help diyelim, ne çıkacak? Bakın. Burada ne bileyim slash kill. Bunun gibi e, G M C O. Bunun gibi şeyler. Oyunda hile serbest. Oyunda hile serbest zaten arkadaşlar. Millet buraya Wither spawnlamış bazıları zaten. Bu arada beyler, arkadaşlar yani canlarım. Bu arada bu sunucu donate ile çalışıyor zaten. Bazıları donate, yani bazıları destek oluyor, para yatırıyor bazıları yani. dört beş dolar, bak birisi üç nokta yirmi iki dolar almış zaten. Zaten bu, bu zaten desteklerle çalışan bir sunucu. Bazı kişilerin desteğiyle yapılan bir sunucu zaten olan. Normalde destek vermede, vermeseler e, bu sunucu kapanmıştı arkadaşlar. Şu an denk.
Zaten millet birbirine patlatıyor, uçuruyor öyle arkadaşlar. Zaten sunucunun profili böyle. on dört kişi var. Burada I P'si var. Ben size koyacağım bu link buradan sonra. İstediğiniz sürümden girebiliyorsunuz arkadaşlar. Sürüm sıkıntısı yok. bir sekizden girin, bir altıdan girin. Eski sürümlerden bir, bir nokta sıfırdan girin. bir nokta iki, bir nokta üç, bir nokta dört, bir nokta beş, bir on, bir nokta altı, bir nokta yediden bile girebilirsiniz. bir on altı, bir on dokuz girebilirsiniz istediğiniz sürümden. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız abone ve bana abone olarak ve bana destek olabilirsiniz. Ve sağlıcakla kalın. Ve bugünkü video bu kadardı ve görüşürüz ve bay bay.